Bu köy nerede? Bu köy nedir ya? Ben hiçbir şey de bilmiyorum. Böyle bir köye denk geldim ama bilmiyorum. Dur bakayım ne köyümüş. Belki güzel bir köy mü olur. Nerede köylüler? Hey köylü. O ne diyorsun? Yeni mi geldin? Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Bu köyde benim evim yok. Köyde ev verir misin? Evet, olan ikinci katı sizin. Tamam, alayım buranın ikinci katı sizin diyor. Tamam. Güzel mi bu ev? Evet, çok güzel. Neyse bir gidelim, belki güzel değildir. Oraya televizyon odası şey yap, tamam mı? Tamam, yaparım. O güzel. Tam 3 zümrüt veriyor. Oh şöyle güzel ha. Televizyon da ekledim. Şöyle masa da ekledim. 3 zümrüte bunlar bile gelmiş ya. Ne değerliymiş. Şimdi oturayım biraz. Oturayım. Oturmuyorlar. Ve diğer videomuz. Ve videomuz bu kadar. Görüşürüz.